Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Akasya büyük sunum tabağı çeşitleri 119 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor 80'e 16 cm ölçülerinde 24,50. Cam leke kazıyıcılar 19 lira. Oversize orijinal kesim pantolonlar 249 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Saksılı yapay kaktüsler 169 lira. 18 cm çapında tava destekleri 349 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Unisex eşofman altları 89 lira. Cam sabunluk çeşitleri geliyor, adet fiyatları 42,50. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. 4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira. Siyah metalli akasya sunum ve kesme tahtası 169 lira. Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 89 lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29,50. Görseldeki kadın pijama altları 69 lira. Beyaz renkte pasta kek pizza standı 99 lira. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27,50. Ören Bayan'dan üçlü favori yumaklar 55 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklıklar gelecek 169 lira. Farklı renklerde telefon tutucular 5,50. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira. 215 cc hacimli lav Alinda kaseler 11,50. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. Kadife pijama takımları 269 lira. Outdoors kadın polo yaka çizgili triko 129 lira. Bambu peynir sunum tablası 169 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira.
Haftalık günlük ilaç saklama kutuları 29.90. Kalorifer peteği fırçaları 19.50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. Görseldeki koltuk sehpaları geliyor 319 lira. Tencere tabak boneleri 39 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. 210 cc hacimli altın renkte altılı cam kavanozlar 59 lira. Çok amaçlı oyuncak dolabı 899 lira. Görseldeki lotus mandal tokalar 29 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. Dermokil yüz temizleme jelleri 44.50. 5 adet dekoratif pasta altlığı 79 lira. Elbise askılıklar 200 lira. 160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39.90. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Ev tipi salça makinesi 299 lira. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49.50. Yeşil renkte buz aküsü kalıpları 6.90. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Derin çelik tencereler geliyor 229 lira. 40 cm çapında yuvarlak tepsiler 27.90. İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri 900 metre uzunluğunda 79 lira. İkili yağ yeşili sunum dekoratif aksesuar ürünü 214 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. 5 fonksiyonlu su tasarruflu duş başlığı 54 lira. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. Görseldeki orman şöminesi 399 lira. Altın başak yazma ipliği adet fiyatları 7.50. Metal ceviz ve fındık kıracağı 69 lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti 25.40. 750 milim hacimli ikili standlı yağdanlıklar geliyor 189 lira. 58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira.
115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. Erkek modal atletler 45 lira. Karaca'dan şef bıçakları 179 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Bükülebilen püsküllü toz alma fırçaları 39 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı 329 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. 21 cm çapında desenli çukur tabaklar 34,50. Yatak ve koltuk üstü laptop masaları 249 lira. 80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. 3 fonksiyonlu çelik duş başlıkları 50 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Altın Başak'tan dantel iplikleri adet fiyatları 32,50. Gold çok amaçlı organizer 109 lira. Görseldeki Amerikan servisleri adet fiyatları 49 lira. 1200 cc hacimli cam sürahi 69 lira. Kablosuz yüzey temizleyici mop paspaslar 1469 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı 59 lira. Peluş ev botları gelecek 99 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Kumtel'den cam set üstü ocak 1999 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. 890 watt gücünde fakirden elektrikli süpürge 2499 lira. Görseldeki ölçülere sahip katlanır masa 399 lira. Tüy ve tiftik toplayıcılar geliyor 85 lira. 140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50. Keramikadan 4 kişilik yemek takımı 399 lira. 6 parçadan oluşan et bıçağı seti 169 lira.
Şoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. Farklı renklerde ve desenlerde kadın polar altları 69 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. Clean Clear'den esnek saplı mop 159 lira. Siyah duşakabin şampuanlık 89 lira. Görseldeki desenli dikdörtgen sunumluk 49,50. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Polo Smart akıllı saatler geliyor 229 lira. Ceviz desenli dekoratif mutfak masası 1019 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Okyanus Home'dan görseldeki süzgeç çeşitleri adet fiyatları 29,50. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okaliptus yapay çiçek 49 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 75 lira. Görseldeki derin tencereler 299 lira. 5 raflı kitaplık 399 lira. Görseldeki metal patates ve soğan kovası 109 lira. 400 milim hacimli cam filtre kahve demleme sürahisi 249 lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor 299 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Kalpli iki katlı çerezlik ve kurabiyelikler 69 lira. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. Kumtel'den mini kuarts ısıtıcılar 2 yıl garantili 249 lira. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Üçlü 285 cc hacimli Paşabahçe'den semaver çay bardağı 44 lira. Eşofman altları 89 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar 65 lira. 24'lü paketlerde yaysız, kırılmaz, iz yapmaz mandal seti 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.